Herkese merhaba. Evet, tarihi ve turistik doğal güzellikleri, sıcakkanlı insanları, değişik kültürleriyle ünlü bir liman kenti İzmir'den herkese merhaba. Palmiye ağaçlarıyla süslü yoldan ilerleyip Basmane'de bulunan dokuz Eylül Meydanı'na gelmiştik. Konak Pier karşısında yolun kenarından dokuz Eylül İzmir yarım maraton koşusunu izlemeye başladım. Her yaştan insanların katıldığı maratonu izlemek keyifliydi. Konak Pier günümüzden yüz elli altı yıl önce Eiffel Kulesi'nin de mimarı olan Gustave Eiffel tarafından yapılmış. Gümrük binası ve balık hali olarak kullanılan yapı şimdi lüks bir alışveriş merkezi. Çaka Bey, Türk tarihinde ilk donanmayı kuran ve Türk tarihinde ilk amiral olan Selçuklu denizcisi. Kordon boyunda sakin bir sahil yürüyüşü yaparak balık tutmaya çalışanları izlemek ne hoş. Şarkılara konu olan ve nice acı tatlı anıların yaşandığı kordon boyu, deniz havasıyla insanlara huzur veriyor ve sıkıntılarından uzaklaştırıyor. Bir tarafımda deniz, bir tarafımda kafe, restoranlar, binalar. Deniz gibi dalgalı kaldırımda yürümek ne kadar keyifli. Yıllarca İstanbul'da şehir hatları vapuru olan gemi İzmir'e getirilerek şimdi Zübeyde Hanım adıyla müze ve eğitim gemisi olarak Pasaport iskelesinde ziyarete açılmış.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan gemi, denizcilik alanında bilgilendirici ve aynı zamanda yüzer müze. Kıyı emniyeti ve kurtarma gemilerimizin maketleri, geçmiş zamanda denizcilikte kullanılan araç, gereç, çeşitli alet ve cihazlar sergileniyor. O döneme ait silahlar, yangın söndürücü, dürbün, pusulalar da sergileniyor. Özenle düzenlenen Atatürk köşesinde geçmiş döneme ait masa, sandalyeler, mangal, ibrik, telefon, lamba gibi eşyalar bulunuyor. Geminin oturma alanlarının olduğu üst katı kapalı olduğu için gezemediğimiz, denizcilik tarihimize ışık tutan bu eğitici gemiden ayrılıyoruz. Denizin verdiği sonsuzluk duygusu ile masmavi sulara bakarak sahilde yürümek insana huzur ve ferahlık veriyor.
Şehrin yoğunluğundan uzaklaşıp deniz havası almak isteyenlerin geldiği bu gezinti alanlarında yürüyüp Konak Vapur İskelesi'ne doğru gidiyoruz. Her gün binlerce kişiyi Karşıyaka, Bostanlı ve başka semtlere vapur seferleri ile ulaştıran Konak Vapur İskelesi. İzmir'in meşhur lezzetlerinden gevrek, boyoz, kumru, söğüş, şambali ve köfte buraya gelince mutlaka tadılmalı. İzmir'in işgalinde öldürülen Hasan Tahsin anısına bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dikilen ilk kurşun anıtı. Konak Meydanı'nda İzmir'in sembollerinden yüz yirmi iki yaşındaki Saat Kulesi ve iki yüz elli yaşında Konak Yalı Camii. Şimdi de tarihi Kemeraltı Çarşısı'nı gezmeye başlayalım. iki bin beş yüz yıldır liman kenti İzmir'in alışveriş merkezi olan Kemeraltı Çarşısı, günümüzde de hanlar, hamamlar, camiler, çeşmeler, çarşılar, bedesten ve sayısız alışveriş dükkanları ile ticaretin kalbinin attığı yer olarak bilinmektedir. Birçok tarihi mekanlar, tekstilden hediyelik eşyalara kadar dükkan önlerine taşan mallarla dopdolu olup cıvıl cıvıl görüntüler sunmaktadır.
Ayakkabıcılar, kahveciler, kuyumcular, gelinlikçiler, kuru yemişçiler, elbiseciler, kebapçılar, nostaljik bir hava içinde hepsi bu sokaklarda. Zamanla dükkanların arasında kalan ve adını bu görkemli şadırvandan alan dört yüz yıllık Şadırvanaltı Camii. Değişik bir mimari görüntüsü olan caminin altında sekiz sütunlu bir şadırvan. Üzerinde de kütüphane bulunuyor. Mezarlıkbaşı semtine doğru yürüyoruz. iki bin beş yüz yıllık tarihiyle Agora. Antik dönemde çarşı ve pazar yeri olarak bilinen Agora, aynı zamanda bir siyaset meydanıydı. Aradığınız her şeyin bulunduğu bit pazarı. Bu kadim dost şehirden istemesek de ayrılma vakti gelmişti. Tarih boyunca nice kültürlere ev sahipliği yapan güzel İzmir. Şimdilik hoşça kal. Bekle beni, yine geleceğim. Hoşça kalın.